Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Layla sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Burada bir Layla bebeği var. Açık mavi gözleri ve yeşil giysisiyle çok çok güzel görünüyor. Kutunun arkasında tüm periler bir arada. Hepsi de Tumbik TV'de misafirimiz oldu. Layla dalgalar perisi. Dalga dalga da saçları var. Yeşil Winx kostümüyle burada karşımızda. Esmer tenine bu renk bence çok yakışmış. Bundan daha gösterişli peri giysileri de var tabii. Kahverengi saçları çok hoş. Çoğu peri arkadaşı gibi o da upuzun saçlı. Bazı parlak ayrıntılar gözüme çarpıyor. Bakın yeşil ve gümüş renklerde ayakkabıları çok şık. Giysisini tamamlamış. Layla en sevilen perilerden biri. Sanırım seride bir isim değişikliği olmuş. Başlarda Layla'nın ismi Ayşe iken sonradan Layla denmeye başlanmış. Ama bunun nedenini tam çözemedim. İki isim de bence güzel. Onu her iki isimde de tanıyor olabilirsiniz. Sıra geldi yumurtamızı soymaya. Layla hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Bu arada ben de giysilerinden başlayarak Layla'yı yumurtamızdan soyacağım. Giysilerinde mavi renk kullandım. Gözleriyle uyumlu olduğu için mavi de ona yeşil kadar yakışıyor diye düşünüyorum. Layla'nın çok sevdiğim özellikleri olduğunu keşfettim. Dalgalar perisi olduğu için tabii ki deniz, okyanus, su, onun sevdiği yaşam alanları. Yüzmeyi çok seviyormuş. Denizi, yüzmeyi ben de çok severim. Bu anlamda Layla'yı kendime yakın hissettim diyebilirim. Kaşlarını alalım. Kahverengi saçlarıyla devam ediyorum. Winx perilerinin her birinin saç rengi farklı ama Layla'nın saçının bir özelliği de bukleleri. Diğerlerine göre saçları çok daha dalgalı diyebiliriz. Mavi saç bandına da bakalım. Layla yüzmeyi seviyor dedim ama hobileri bununla bitmiyor. Tüm sporları çok seviyor. Kaykay, koşu, paten hepsini yapıyor ve hepsinde de çok başarılı.
İşte güzel dudaklarını da aldım. Ve tabii Layla demişken onun dans etmeye olan düşkünlüğünden de söz etmemek olmaz. Aynı zamanda çok iyi de bir dansçı. Sıra Layla'nın gözlerinde. Büyük mavi gözleri gerçekten çok güzel. Suyu seven bir peri için en uygun göz rengi mavi tabii ki. Sıra geldi Layla'nın yumurtamızdaki son parçasına. Artık bu sarı katmanı da soyup yumurtamızın içindeki sürprizlere bakabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. Hemen açıyorum. Ve 3. sezon Cicibici sepetiyle başlıyorum. 2 cicibici var burada. İlkini açalım. Kürklü bere çıkıyor. Yaygın bir cicibici. Daha önce bize çıkmıştı. Yüzü çok şeker. Kürkünü görüyorsunuz. İkinci cicibicimiz ise bir vantilatör. O da yaygın bir cicibici ama Tumbik TV'de daha önce hiç çıkmamıştı. Rengini çok beğendim. Evet, bir kış ayları bir de yaz ayları için iki tane cicibicimiz oldu. Pembe bir yumurtamız var. Bir miniş var burada. Dinozor miniş. Büyük kanatları var, dikkatinizi çekmiştir. Winx perileri gibi o da kanatlara sahip çünkü o da bir peri miniş. Çok süslü bir dinozor. Bir sürü farklı renk var üzerinde. Merhaba sevgili miniş, çok sevindik seni gördüğümüze. <laughs> Bakalım bu yumurtamızda kim var? Simli bir pony çıkıyor. Şeffaf, cam gibi görünüyor. Bu simli ponileri çok seviyorum ama sevimli işaretlerinin ne olduğu tam anlaşılmıyor. Biraz belirsiz yapmışlar. O nedenle tam olarak hangi pony olduğunu söyleyemiyorum. Ama görünüşünün çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Hello Kitty sürpriz yumurtamız var. Stickerları geçelim, şekerleri de geçelim. Oturan bir Hello Kitty var karşımızda. Genellikle ayakta duran Hello Kitty oyuncakları açıyordum ama bu kez uslu uslu oturan bir Hello Kitty çıktı. Patilerini uzatmış oturuyor. Kırmızı fiyongu, kırmızı elbisesi var. Belki de çok oynadı ve yoruldu, dinleniyor. Şimdi bir pony açalım. Acaba hangi pony çıkacak? Kutudan Fluttershy çıkıyor. En sevilen ponilerden biri. Sevimli işareti kelebekler. Çok kibar bir ponidir o. Yumuşak oyuncaklar bunlar. Daha önceki videolarımda bu seriden Pinkie Pie ve bolca Twilight Sparkle çıkmıştı. Farklı bir pony çıkmasına sevindim. Hem de en tatlı, en sevecen ponilerden biri çıktı. Bir Minecraft figürüyle devam edelim. Bakalım kutunun içinde kim var? İskelet çıkıyor. Oyundaki ilginç yaratıklardan biri. Ok attığını ve örümceklere bindiğini duydum.
Bu arada iskelet oklarını düşürürse oyuncular alıp bu okları kullanabilirmiş. Bir Moshi Monsters paketimiz var. Ne zamandır Maşilerden açmıyorduk. Diablos çıktı. Diablos, Moshi Monsters oyunundaki ana karakterlerden biri. Kendisi küçük, tatlı bir şeytan. Başının tepesi de bir yanardağ ağzına benziyor. Çok çok sevimli bir canavar doğrusu. Şimdi bir zelf açalım. Zelfler de çok tatlı. Yeşil bir zelfimiz var. Onun adı Birchie. Birchie ağaç zelf. O nedenle rengi böyle yemyeşil. Ellerini kavuşturmuş oturuyor. Saçları yumuşacık. Zelf olarak saçları en büyük özelliklerinden biri. Pek şeker. Sıra geldi minişlere. İki tane minişimiz var. Pepper Clark ve Dawn Ferris. Pepper Clark bir kokarca, Dawn Ferris ise dağ gelinciği. Şimdi Pepper Clark'ı süsleyelim. Tüm süsleri Pepper'a taktım. Küçüğe bir şey kalmadı. Ama eminim Pepper komiklikleriyle onun gönlünü alacaktır. Arkalarda bir ponimiz daha var. Acaba yine farklı bir pony çıkar mı? Kim çıkıyor? Pinkie Pie çıkıyor. Pinkie Pie'ın bu oyuncaktaki saçları ve kuyruğu çok hoşuma gidiyor. Çok gür. İki yumuşak tatlı ponimiz yan yana. İkisi de birbirinden nazik ve güzel.
Son oyuncağım ise bir Hello Kitty. Bu Hello Kitty'ler kılık değiştirmişler. Bir kıyafet balosuna gider gibi hazırlanmışlar. İskelet kılığında bir Hello Kitty çıktı. Minecraft kutusundan da iskelet çıkmıştı. Bugün şansımız iskeletlerden yana. Siyah ama yine de çok şeker. İşte onu alıştığımız beyaz Hello Kitty ile yan yana getiriyorum. Birbirlerini görünce şaşırdılar sanki. Hello Kitty'nin her hali çok şeker. Evet arkadaşlar, Layla sürpriz yumurtamızdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.